Şans saatlerdir gelmedi. Bugün hava biraz iyiyken dedim çıkartayım. Ay Bella da sanki çok açmış gibi davranıyor. İyiyken çıkartayım dedim. Nisa geldi biliyorsunuz, saat dört gibi, saat on ikiye geliyor. Ondan sonra dışarı çıkmak istedi. Dedim yarın hava yağar falan, bir hava alsın. Çünkü aşırı derecede bağırıyor. Saat on iki oldu. Kaç saat? yedi saattir yok, bir yerde mi uyudu? Asla bulamazsınız onu. Çünkü kulak duymayınca hiçbir şansım yok. Ee, aslına bakarsanız hani şu yer belirleme cihazı gibi bir şey. Onu da demişti Şevval ama e, bu hiç boynunda bir şey bırakmadığı için onu da kaybedecektir diye düşündük. Bekliyorum şimdi. Yatmayacağım, onu bekleyeceğim. Kendisi gelmesi lazım. Gelmez, bir yerde uyudu mu ne yaptı bilmiyorum. Sen ne kokluyorsun? Ne kokuyorum ben? Ne kokuyorum? Vallahi hani kapıya bakmaktan gözüm döndü. Git bak, gel bak. Kötü bir şey düşünmüyorum şu anda. Zaten düşünmek istemiyorum. Daha önce de böyle şeyler yaptı ama bu saate de kaldığını bilmiyorum. Kaldı mı? Yani nereye gidiyor, ne yapıyor, nasıl bu kadar kalabiliyor hiç bilmiyorum. Mamure ne var bende kokladığın? Ben kim, ne yaptım? Dur in bakayım aşağıya. Bu ışık da sönmüyor, anlamıyorum. Hepsi şans geldi zannedip bakıyorum. Hasbinallah. Aradık şeyle, Nisa'yla kaç kere depoya gittik, geldik, gittik, geldik. Ya Allah'ım ya Rabbim. Çok fena ya. Öyle bağırma seslerini bir yakalayabilsem size. Sürekli ciyak ciyak bağırıyor. Bugün çok uyudu o, aşırı uyudu. Muhtemelen geziyordur diye düşünüyorum. Bu ne kokluyor ya? Ay.
Günaydın. Şu hale bakın. <laughs> Hepsi toplandı, hepsi. Bak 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 bak. Uf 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 uf. Çok düşük çeneniz. Evet. Maalesef dünden beri şans yok. Gece burada yattım, aşağıda bekledim bekledim yok. Nerede bilmiyorum. Gündüz gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü o bir yerde uyudu gibi geliyor bana. Yoksa mümkün değil. Bu kadar gelmemesi. Deli ediyor beni ya. Kendi kendime merakta kalma, o gelecek diye şey yapıyorum. He kızım, he. Bunlar ayrıca bir şey. Bu yine ayağını mahvetmiş de. Sıktım ona şeyden, ilaçtan. Bence o arabadan ezilmeden dolayı ayağı sürekli çatlıyor. Ay. Hiç dışarı çıkartmıyorlar beni. Anında dibimdeler. Sabah akşam mamaları var halbuki. E bizim evde bir şey var zannediyor bunlar. Bizim evde bence korkunç. Hiçbir şey yok. Şu ışık da yanıp duruyor kendi başına. Aa, niye öyle çıkıyor? Ben bakınca öyle değil. Allah Allah. Kamerada böyle çok ilginç. Onu çıkıp bakacağım. Sürekli yanıp duruyor. Ne var ya, bozuldu herhalde. Nedense onlar hemen böyle oldular. Susar mısınız? Herkes size günaydın diyor arkadaşlar. Hepsinin günaydınları var size. Çok günaydınları var. Bizim şans hariç ne halt ediyorsa. Kıyamet koparır. Çıkacağım der. Çıktı mı nerede oldu belli olmaz. Sus kız. Aman. Ay. Neyse. Hadi bakalım, bize gün başladı. Ben telaşeler içindeyim. En akıllısı Simavlı, en akıllısı. En akıllısı. Oy kurban olayım şunun dıra yürüdü, yaradana yaradana. Allah'ım şans. Yukarıdaki, en yukarıdaki mahalleye gitmiş. Fatma ablanın dünürü aramış. Orada görmüş akşam ama görürsem getiririm demiş. Ya bu deli midir nedir?
Boyuna posuna bakmadan nerelere gidiyor ya? Ay burada da başım şeyde belada. Şu barın yüksek olması gerekiyordu. Yeni dikkatimi çekti. Bu makine buraya geçirilince bunları falan ayarlamamışlar mı bilemem de. Ee, bana söylemişti usta. Ay yükseltemiyorum. Çıldırttı. Baca da yukarıda çok şey yapmıştı. Ahşabı böyle simsiyah yapmıştı balkonu. Onu bu tarafı çevirdim. Bir de zaten üzeri hafif kapalı olsun demişti montajı yapan servis. Yağmur içeri girmesin diye. Onu da ayarladım. Ay vallahi o kadar zor işler ki. Bir yandan şans deli ediyor beni. Şimdi bu barı da yükseltemiyorum. Aslında şuradaki düğmeyle yükselttiğimi hatırlıyorum. Öyle tarif etmişlerdi yükseltin diye ama olmuyor. O ayrıca beni şey yapıyor. Destek almaya çalışıyorum. Bunlar da hiç müsaade etmiyorlar. Ayak altındalar. Artık şansı da camiden ilan veririz. Bir yer nerede görüldüyse oradan alırız. Evi bulamazsa. Ya var ya, bunlar işin içinde iş çıkarıyor bana. Gerçekten. Çok fenalar. Evet. Perişan bir haldeyim. Çünkü ustalık işleri oldu. Ben onları çözemedim. Ne yapacağımı bilemedim. Biraz da çıra kestim bu esnada beklerken. Kahvaltıya oturdum. Görüyorsunuz biber tuzumu ilk kez yiyeceğim. Onu da çıkarttım. Ondan sonra şans dün geceden, dün akşam dört buçuk beş gibi çıktı. Hala gelmedi. Saat on ikiye geliyor, on bir buçuk. Dediğim gibi komşu Fatma ablanın dünürü aramış, demiş burada şansı gördüm ama şu anda yok ortalıkta. Kayıp mı demiş. Evet, şans <laughs> kayıp. Nerelere gitmiş ama çok yukarıya gitmiş. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir şey bu? Ne fena bir kedi ya. Senin kulağın duymuyor. Sen nereye gidiyorsun? Olmadı camiden hoparlörle şey anons yaptıracağım. Ee, şey kazanın e, montajını yapan e, Balıkesir'den gelen servisler her türlü ayarını yapmıştı. E, barını falan ayarlamıştı. Bana demişti ki bar için bir buçuk iki arası olacak. Hiç dikkatimi çekmedi tabii ki, servis değil de daha sonra e, kaz-, bu, bu markanın servisi değil, başka ustaya montaj yaptırmıştım. O da e, bilmiyorum, barı ayarlamamışlar demek ki. Benim şimdi dikkatimi çekti ama yani ustanın hatırladığım kadarıyla döndürdüğü düğmeyi döndürüyorum. Barda su yükselmesi olmuyor. Yani suyu yükseltemiyorum. Onunla ilgili biraz uğraştım, çözemedim. Çöze, onu beklerken haber video attım. Beklerken biraz çıra keseyim dedim. Çıralar da kötüleri var. Çok zor kesmesi. Düzgün değiller. Yukarıdaki boru da böyle e, bayağı ge-, düşük duruyordu. Onu balkona doğru yaslamıştım. Balkonu bu sefer karartmış. Onun ucuna bir e, dirsek koydum. Fakat e, dirseği koy demişti bana servisçi. İçine yağmur girmesin diye. E, tabii Montajı yaparken dirsek koymamışlar. Onu da koydum. Onu bağlamak. Yani sonuçta biraz bizim işimiz değil ya. Zor geliyor. Zorlandım onu da yaparken. Sonra şu kapıdaki ışık hiç hep yanıyor. Ee, sensörlü ışık. Ondan sonra onu yapmaya çalıştım. Yapamadım. Öyle indim çıktım, bilmiyorum ne oldu ne olmadı. Canım sıktı bunlar. Çünkü sarma da saracağım. Koşuşturmak istemiyordum. Ee, bıraktım öylece, bakalım o. Hadi sensörlü ışık neyse tamam da şu diğer kazanın işini halledersem çok iyi olacak. Sonra mutfaktan çıkmak istiyorum. Şey, işlerimi halledip. Böyle arkadaşlar, ben şimdi biraz daha bekleyeceğim şansı. Kendisi bulsun yolunu. Bulamazsa anons ettiririm. Neredeyse alır gelirim. Çok gereksiz işler yapıyor işte, ne yapacaksın?